Evet arkadaşlar, kanalım SARIKAYA TV'ye hoş geldiniz. Valla bugün Escobar'la gezdirecektim karşılaştırmayı. Bugün koyunum rahatsız olunca arkadaşlar koyunla uğraşıyorum. Birazdan koyun sağacağız. Şöyle kralımla başlayalım istedik. Yavaş yavaş hepsi birbirine alışıyor. Eniklere alışıyorlar. Allah'ın izniyle şöyle 15-20 güne kadar gezileri başlayacak. Kral. Şöyle yavaş yavaş. Hırço biraz fesat. Ortalığı karıştırıyordu ama yavaş yavaş hepsine alıştı arkadaşlar. Şükürler olsun. Kral. Hırço. Hırço. Kral. Kralım. Oğlum. Kral gel ya. Gel bakayım kral. Gel oğlum. Gel. Hırço, kralla şaka olmaz Hırço. Hırço. Gel seni de seveyim ya. Gel ya. Benim oğlum he. Tamam, ben seni de seviyorum oğlum. Seni seviyorum. Sen serbestsin oğlum. Sen serbest gezdiğin için sıkıntı yok. Gözlerin güzelliğine bak. Tamam oğlum, çek bir video çekeyim daha. Daha arada. Ah, kış. Kral. Sürtünme oğlum krala, sürtünme. Şöyle koyunları da için alıp videoya. Kral. Elleme Hırço. Sakin oğlum. Şu dayak yiyeceksin oğlum. Bak kraldan uzak dur. Uzak dur oğlum. Tut. Koş. Hadi Hırço. Sabahattin abi, hayırlı akşamlar diliyoruz abimize. Hırço. Kralım. Oğlum. Babam. Ya şu, maşallah şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Biraz sen kavga arıyorsun da. Normalde kavgacı biri değilsin. Sana bulaşılmadığı sürece. Vallahi arkadaşlar, bugün koyun rahatsız olunca hepsini yonca verdim. Dün ot getirmiştik. Dün hatta akşam videoyu atacaktım, atamadım. Ot yolmaya gittik. O abi bize iki tane traktörüyle. Paşa! Tamam oğlum, ben de seni seviyorum. Abi, çengel var oğlum, çengeli batırıyorsun. Yonca verdik, ot verdik. İşte akşam da bir yem vereceğiz Allah'ın izniyle. Karabaş gel oğlum. Karabaş gel.
Bugün dedik böyle bitirelim. İşte. Yarın arabayı bize götüreceğiz. Biraz sonra arabayı yıkattıracağız. Daha doğrusu yıkayacağız, yıkattıracağız diye. Konya'da alışmışız yıkattırmaya. Burada öyle bir şey yok. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Zeyna. Zeyna! Keş! Uzi! Gel bakayım güzellikler, gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel benim kızım, gel. Gel benim. Gel benim aslan oğlum. Keş. Keş kendini çamur içinde. La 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 çengel batırdın la. Dur kızım, dur kızım, dur dur. Lan dur sizi bir video alayım da. Vallahi billahi perişan ettiler ya. İşte bu çengelleri çıkaracağım da şunları zincire vuracağım çünkü. Biraz alışsınlar. Ne olursa olsun. Kral çok ciddi bir köpek. Onlar sevmeye de gelse bir diş atıyor. Her! Right! Paşa! Kovala oğlum koyunları. Şöyle paşayla biraz koyun kovalayalım arkadaşlar. Paşa! Kovala oğlum şunları, kovala. Evet, gördüğünüz gibi paşa da o kadar Anadolu çobanının içinde. Yakala oğlum, kovala. Her! Seni dinlemiyorlar mı lan? Oğlum sen küçük olduğun için seni dinlemiyorlar mı lan? Lan kuzuya elleme, koyuna koyuna. Gel oğlum, gel. Gel paşam. Paşam gel. Paşa şunları kovala. Kovala. O değil paşa. Paşa koş. Koş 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 şunları oğlum, şunları şunları. Kovala. <laughs> Gördüğünüz gibi o kadar büyük köpeğimin içinde koyunumun peşine. Paşa kovala oğlum. Kovala şunları. Kovala. Paşa da bizim maskotumuz arkadaşlar. Ama gerçekten koyunu seviyor. Kuzuları seviyor. Koyunların içinden çıkmıyor. Gördüğünüz gibi yemleri önünde, yoncaları. Koyunlar yemeğini yiyorlar. Şu hasta olan koyunum da yiyorsa bu da koyunun Mahoni. Mahoni. Ne yapıyorsun kızım? Hı? Çok güzel bir koyunum. Seviyorum da onu. Vallahi köydeki işte vakit bu şekilde. Bugün domalak buldum arkadaşlar. Komşumuz İmdat var. Onun da koyunları var. Çağırdı. Yan tarafındaymış. Burada domalak topluyoruz dedi. Gel dedi. Gittik. 5-6 tane. Ben de topladım. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Ne oldu ya?
O senin annen değil. Gel buraya. Gel yanıma gel. O seni döver. Gel oğlum gel gel gel. Ben de seni seviyorum. Tamam biz de seni seviyoruz. Niye kızıyorsun? Keş, hoş geldin oğlum. Keş de gelmiş arkamdan. Gördüğünüz gibi maşallah. Ozi. Ozi dayak yiyeceksin. Keşim. Ozi dayak yiyeceksin kızım. Karabaş. Gel oğlum neredesin? Hadi koyunlar siz de şöyle. Her. Hadi şöyle evin etrafında dolaşın. Hadi Mahuni. Hadi oğlum. Gıdı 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 gıdı. Şurada benim yakışıklı oğlum gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gel oğlum. Gel gel. Gıdı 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 gıdı. Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Yakışıklı mı yakışıklı maşallah. Oğlum. Gıdı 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 gıdı. Şimdi ona eş aldım. Yalnız kalmasın oğlum. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Keçi. Keçi. Gel. Süt istiyor arkadaşlar. Onun annesi onu kabul etmedi. Onu birazdan ben doyuracağım. Koyun sağımından sonra gel. Gel bakayım gel ya. Her. Hadi. Hadi. Biraz otlanın evin arkasında. Birazdan sağacağım videodan sonra hadi. Her. Gördüğünüz gibi bizim enikler koyunlar içinden çıkmıyorlar arkadaşlar. Ahıra giriyorlar. Yavaş yavaş alışıyorlar. Her. Evet. Her. Hera. Şurada ağaçlarım var. İlla ağaçlara gideceğiz. Ah gözümüze sinek girdi. Gördüğünüz gibi süper uçtu. Uzi, Zeyna, çık. Çıkın bakayım. Hadi. Hadi. Çıkın. Hadi oğlum. Her. Hadi yukarıya doğru otlanın hadi. Her. Keçi. İn oradan in. Her.
Kuzey. Sen yem yiyorsun. Koyunlar saatten sonra seni doyuruyorum. Sabah doyuruyorum. Sen ne istiyorsun me me me? Her. Hadi otlanın hadi. Her. Hadi. Benim etraf bayağı yeşil. Gördüğünüz gibi. Böyle de geçen traktöre kızıyor. Böyle günlük vaktimizi güzelce geçiriyoruz arkadaşlar. Her. Koyunları bu tarafa getirdiğimize göre kralım, oğlum. Kral sen çok asabisin bu aralar ha. Gezmek istiyorsun da gelecek mi? Zincire dokundu mu geliyor. Tamam tamam, ben de seni seviyorum oğlum, ben de seni seviyorum. Seni alayım da şu tarafa gideceğim ya. Bütün videoyu diyorsun bana çek. He, güzellik. Maşallah oğluma. Kral. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Akşam keyfi yapıyor koyunlarımız. Kral. Hırço. Hırço. Hırço'nun boynuna bir de kilit takmışız. Sanki çok akıllı. Bütün kavgaların çıkarma sebebi bu. Bizim köpeklerimizi birbirine alıştıracağız dediğimiz zaman bu hemen arkadan gelip ısırıyor değil mi Hırço? Gel oğlum. Hırço yanlış yere gidiyor. Kral müsaadenle oğlum. Evlatları çekme zamanı. Şurada benim küçük evlat Paşa. Yanındaki de eşi Şila. Vallahi böyle işte bir de rakibimi göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz. Telefonla çektiğim için yürümek zorundayım. Yani iyice yaklaşıyorum. İyi çıksın diye video. Ama zemin bozuk olduğundan dolayı. Oğlum. Ne oldu? Zincir gene ağaca dolamışsın. Gel bakayım gel. Gel. Oradan değil. Şuradan. Lan dur, heyecanlanma dur. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi heyecana tavan. Şu gölgeliğini bir alayım. Gel baba. Gel biraz döndüreyim. Gel gel. Oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Oğlumun heyecanı. Raki. Raki. Gel bir tane seveyim gel. Niye öyle atlayacak gibi duruyorsun? He? Gideyim mi? Raki. Ağlamayacaksın değil mi arkamdan? Raki gidiyorum. Hadi bay bay. Hadi oğlum. Ne oldu? Gitmeyeyim mi? Sadece beni sevin diyor. Bana da eşime de hiç başka kimseyi sevmeyeceğiz. Sadece Raki'yi seveceğiz. Benimle ilgilenin diyor. Biraz da öyle oluyor vallahi. Onu salıyorum arada bir. Saldığım zaman da rahat durmuyor. Karabaşı dövüyor, hırçoyu dövüyor. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Rakip. Güzel oğlum. Seni seviyorum oğlum. Aslan oğlum benim. Raki. Her. Nasıl pis bir koyun arkadaş ya. Vallahi yem veriyorum. Yemi bile bırakıyor gidiyor ya. Anna. Thomas. Oğlum. Şöyle. Asaletli oğlum Thomas'ımı çekeyim. Ne kadar böyle sevgi gösterisi de yapsa Thomas. Thomas pek. Thomas gel oğlum. Thomas gel babam gel. He oğlum. He benim babam. Thomas. Thomas hep. Thomas gerçekten arkadaşlar adamcıl. Ne oldu oğlum? Kim geliyor? Kim geliyor? Vallahi Thomas'a yaklaşamıyoruz arkadaşlar. Hiçbir iş yaptırmıyor bize. Isıracak diye. Oğlum. Thomas'ım. Kim oğlum o? Kim o? He babam. Abo Thomas. Aslan oğlum benim. Aslan aslan. Vallahi Salih'i çağıracağız. Mecbur Thomas'ın ufak işte o kralla kapışmasından dolayı ufak bir yarası var. Oraya inşallah Salih ilaç sıkabilir. Ya da işte bizim böyle bir şansımız da yok. Yapabilecek kapasitemiz de yok arkadaşlar. <coughs> Gördüğünüz gibi her taraf yeşillik. Zaten koyunun karnı tok. Akşam da yem yiyeceği için ondan sıkıntı yok. Koşma koşma. Biz siz kilo alın diye zaten yem veriyoruz. Bunlar da yeni doğan kuzularım. Mahoni ne yapıyorsun oğlum? Mahoni. Ha gel.
Aslan kızım benim. Navni çok akıllı bir koyun. Escobar'a doğru yürüyelim. Brr, brr. He kızım bak videoyu alıyorum sen de hadi. Sen videoya çıkmasan da olur çirkin kral. Escobar gel baba. Escobar gel. Gel oğlum gel. Escobar sen de üstüme atlama. Gel. Gel bakayım gel. Dur oğlum atlama lan dur ya. Şöyle Escobar'ı da göstereyim arkadaşlar. <coughs> Escobar. Vallahi külü çok sevdi. Oradan da çıkmıyor. Escobar. Oğlum. Ya bir seveyim seni. Hadi oğlum benim. Hadi görüşürüz. Seni bugün fazla almayacağım çünkü seni normalde gezdirecektim ama koyun sağlayacağı için seni gezdiremiyorum. Mauni ne oldu oğlum? Mauni ne oldu? Ben de seni seviyorum. He benim kızım gel. Gel sen yem mi istiyorsun? Bak. Benim bu sesimle çağırmamla. He oğlum. Tamam. Gel bakayım. Bu kuzumuzun adı da Eymen. Pardon arkadaşlar. Her. Ağaçlara doğru gitmek yok arkadaşlar. Her. Her. Bırak. Het. Hadi. Yavaş yavaş içeriye hadi. Siz sağacağız arkadaşlar. Hadi. Biz size sabahtan beri bakıyoruz. Hatta dün akşamdan beri sağalmadınız. Biraz da siz bize süt verin. Hadi arkadaşlar. Her şey karşılıklı arkadaşlar. Biraz süt de biz alalım. Şşt, gidi gidi gidi. Yürü. Hadi. Gerçekten koyun ırkının ismi Pırırt. Vallahi arkadaşlar aksi mi aksi. Her. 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 Hele. Kral elleme oğlum. Kral çok asabi zincirdeyken. Beni salın diyor. Salınca da kavga çıkıyor. En iyisi kral iyice hem eve alışsın hem gözü bir alışsın köpeklerimize.
Aslında kolay kolay kavga eden bir köpek değil. Ta ki kızdırılıncaya, birileri bulaşıncaya kadar. Kral, videoyu seninle mi kapatalım oğlum? He? Aslan, videoyu gene seninle mi kapanış yapalım? Gel ya. Gel, ben de seni seviyorum ha. Güzel oğlum. Maşallah oğluma maşallah. Aslan, zincirini şimdi çekeyim mi? Gelecek mi hemen? Ayağa kalk da öyle video kapanış yapalım. Tamam, dur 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 dur. Tamam oğlum, ağzına vallahi çengel var ya. Hırço. Hırço herhalde. Hırço baya fotojenik bir köpeğimiz. Her nereye kameraya çeksem, koyunu da çeksem, nereye gitsem Hırço hemen oraya geçip bir poz veriyor arkadaşlar. Evet Hırço, seni de alıyorum oğlum. Hırço. Oğlum. Hadi oğlum, seyirciye diyeceğim bir şey var mı oğlum? Kral. Oğlum, diyeceğim bir şey var mı? Kral. Kralın size diyeceği tek şey hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın. Aynı zamanda ben de diyorum arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. Ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir nokta dahil olsa. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.